Orospu oğlu orospular, şerefsiz oğlu şerefsiz. Ana! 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 Ben bu sefer babayı çağırmadıysam ben şerefsizim. Görürsün artık.
Sudur. Portakal sudur.
Ulan gerizekalı, portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var değil mi? Dağılmıyor. Sıktığın zaman dağılmıyor değil mi? Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana. Dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönüyor diyorsun. Be gerizekalı. Dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam, biz orta eksendeyiz şurada. Çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın üçte ikisi sularla kaplı. Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviyeyle mi çıkıyor, değil mi? Nasıl? Öyle oğlum, gülme lan, izah et bana.
Şimdi ben sana şimdi sen 15.000
Bu dünyanın yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zeki adam çıksın desin bana ki dünya yuvarlaktır.
kilometre hızla dönmüyor mu diyor. Dönmez mi?
Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur, dönmez, dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya. Bilim adamı. Ne boktan bilim adamı lan onlar, ne anlar bilimden ilimden ya.
Bak orada mevcut görmüş olduğumuz suyun üzerine varınca bu çubuğa dikkat edin. Bak şu anda bu su elimdeki çubuk suyun üzerine vardım bana tepki verecek.
Yani ne olacak o sırada bize?
Burada su var gitme diyecek. Ve tabi suyun olduğunu işaret.
Su suyun olduğunu işaret.
Efendim şu an gidiyorum. Suyla beraber görüntümüzü alırsanız. Efendim şuraya geliyorum. Evet buyurun sayın efendim. Bu benim yaptığım iş olduğum değil efendim. Bu işte suyun üstüne. Efendim ha, suyu geçtim buyurun. Suyu geçtim. Bak şu an tamam geçtim diyor. Suyun merkezini geçtim.
Evet. Şu anda tepki vermiyor mu?
Şu an boş alanda. Hayır efendim buyurun.
Dur.
Hayır hayır. Bu şu an bu benim yapmış.
Tekrar gelin gelin gelin.
Tabi.
Gelin.
Geldim.
Gelin.
Geldim.
Evet.
Geldim. Evet. Evet evet su arkaya gidiyor. Kendi de arkam sıra bak. Buyurun.
Evet.
Buyurun efendim buyurun. Buyurun. Buyurun efendim işte bu hepsi göz.